Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, sizler için Galatasaray Beşiktaş maçını, derbiyi yorumlamaya çalışacağız. Galatasaray derbi maçını kazanarak moralle yoluna devam etmeye karar verdi desek başlığı böyle atabiliriz. Galatasaray'ımızın son üç maçtaki olumlu oyunu, Alanya maçının ilk yarım saati kırmızı kart görene kadar, Karagümrük maçındaki bölüm bölüm iyi oyunu ve bugün Beşiktaş maçında gösterdiği genel anlamdaki iyi oyunu ile ilgili şimdi detaylardan biraz size bahsetmek istiyorum. Öncelikle Galatasaray'ın kadro seçimi hemen hemen biliyorsunuz son maçlarda ideal kadrosunu bulmaya başladı. Kanatta Yunus, Kerem ve Barış rotasyonu her maç bununla ilgili yorumlar olmaya başladı. Sol bek zaten yerli olmak zorundaydı. Barış'ı bu maçta Okan Hoca hem fizik kalitesinden hem de hafta içi performans, e, idman performansından dolayı tercih etti ve bizler de hepimiz Barış'ın nasıl oynayacağını çok merak ettik. E, Barış'ın tabii tek eksikliği e, pas oyununda etkisi yoktu. Mücadele ve sprinter özelliği iyiydi. E, bu maçta da e, asistiyle bence görevini yaptı ve yerini Kerem'e de bıraktı. İkinci kısımda onunla da ilgili değineceğiz. Öncelikle Galatasaray'ımız e, genel anlamda ilk yarı e, çok etkili değildi. Beşiktaş'a göre daha çok etkili diyelim ve üç e, pozisyonu vardı. E, bunlardan biri Mertens'in e, topuk vuruşuyla, enteresan bir vuruşuyla kaleci Mert'in güzel kurtarışı oldu. Barış Alper'in karşı karşıya pozisyonu vardı. Ayağını yere vurdu. Vurmasa daha tehlikeli pozisyon olabilirdi. Bir yine Mertens'in köşeye ve Mert'in çok güzel bir kurtarışı. E, güzel bir görüntü verdi. Ve gol. E, golde de gerçekten çok güzel bir e, organizasyon gördüm ben. Rashica'nın e, bilmiyorum dikkat ediyor musunuz? Enteresan bir özelliği. Birden beliyle vücuduyla dönüşü ve ters tarafa ve o şekilde çalım atış ve hareketlerin geçişi var. Bu özelliğini ben çok beğeniyorum Rashica'nın ve dikine hızlı gidişi de var. Yine aynı şekilde topu aldı, döndü, ortaladı arka direğe ve Barış'ın güzel indirişi ve muazzam bir hakikaten kalite kokan bir vuruşla Icardi kendine yakışan golü ve skor bir sıfır oldu. Ama ilk yarı derbiden beklenen oyun kalitesini göremedik. İki takımdan da göremedik. İkinci yarıda aslında yine e, ilk on beş dakika böyle başladı. Yine tutuk, etkisiz bir ikinci yarı başladı. Yani derbiye yakışmayan bir görüntüydü bence.
Ama ikinci golde, hatta golden sonra durum çok değişti. Galatasaray çok daha etkili olmaya başladı. İkinci golde de yine bir e, kaliteli bir kafa vuruşu. Yine bu sene umuyorum ki Icardi'den e, güzel goller göreceğiz. Biraz oraya parantez açayım. Icardi e, açılmaya başlıyor gibi. Icardi'nin kalite vuruşları zaten kendisinden beklenen e, vuruşlar bence. Sürpriz değil. Ve özellikle asit kafa indirişleri geçen hafta Karagümrük maçında da çok güzel bir Mertens'e indirdi. Bugün de yine kafayla indirişleri, arkadaşlarına pozisyon, pozisyon hazırlayışı vardı. Yani Icardi bir de güzel bir baskı, pres yapsa <laughs> muazzam bir e, forvet özelliği olan bir e, durum ortaya çıkacak. Yani gol vuruşu evet, asist indiriş evet, e, pas oyunu evet. Yani bir de bir e, baskı oyunu, pres baskı oyunda da olsa tadından yemez ama biz buna da razıyız tabii diyelim. Galatasaray'ımızın ikinci yarıda e, kaçan golleri var. İki tane direkten dönen topu var. Galatasaray bu sene bilmiyorum şampiyon olacak mı ama yani direk e, konusunda şampiyon şimdiden önde, on bir direk oldu. Bugün e, Galatasaray'ın bence e, bu seneki hastalığı yine ortada. E, oyunu koparamıyor, farkı açamıyor. Tabii geçtiğimiz haftalarda ben bunu beceriksizliğe bağladım ama bugün ona bağlamayacağım. Çünkü bugün şanssızlığa bağlayacağım. Neden? İki tane direk, bir tane yine e, iki oyuncunun anlaşamaması, vuramaması, e, Barış'ın işte yere vurması gibi e, ve kaleci faktörü. Mert bugün güzel toplar çıkardı. Çünkü iyi vuruşlar oldu. Mert'in bence başarılı performansından dolayı. Bugünkü Galatasaray'ın yani dört beş gol atam, atması içten bile değildi. Onun atamayışını bugün beceriksizliğe değil de şanssızlığa ve kaleciye bağlıyorum. Ee, Galatasaray'ın bireysel performansına gelecek olursak bugün dediğim gibi maçın kahramanı Icardi ve Mertens'in bence e, yine güzel oyunu vardı. E, Rashica'yı beğendim. Yine hakikaten e, gittikçe o da formunu bulacak gibi. Kerem de e, formayı özleyeceğimi düşünerek, kendisi özleyeceğini düşünerek e, girdiğinde, çünkü artık az fırsatlar, zamanlar bulacak herkes. Çok iyi değerlendirmek zorunda. Kerem bugün o şansını iyi değerlendirdi bence. İyiydi. Ve gizli kahraman ve her zamanki gibi lokomotif kanadı sürekli e, dikine, enine boy her şekilde kullanan tabii ki iki numaramız. Fransa milli takımı mı, Kamerun milli takımı derken e, herhalde Galatasaray'da güzel bir sezon geçirecek. Şasaboy tabii ki ondan bahsediyorum. Ve Muslera'mıza da bir parantez açayım. Cenk'in şut orta karışımında yani hakikaten kalitesini belli etti. Çok ince bir yerden <laughs> topu çıkardı.
Ee, Galatasaray oyununu geliştirmeye devam ediyor. Tabii yeterli değil bu ama e, biraz daha iyi. Önemli olan tabii derbide galibiyet çok önemli. üç puan çok önemli. Çünkü haftaya da Başakşehir maçıyla e, araya gidilecek. O maçta kazandığımız takdirde Galatasaray'ı çok daha farklı bir noktada bulabiliriz. Şu an ikinci oldu. Benim tahminim bu sene Galatasaray-Fenerbahçe çekişmesi olacak. Galatasaray'ın performansı belirleyici olacak. Bu noktada ilerleyerek giderse bence Fenerbahçe ile güzel bir mücadele şampiyonluğu olacak gibi. Kısaca Beşiktaş'tan bahsedecek olursak beşiktaş ilk zamanlar çok iyi futbol oynayan bir ekipti ama benim de anlamadığım şekilde inanılmaz bir geriye dönüşü, geriye gidişi var futbol anlamında. Yani bunu tabii Beşiktaş'ı yorumlayanlar, yorumlayanlar daha detaylı e, bunu analiz edeceklerdir. Bugün Beşiktaş etkisizdi. Kendinden beklenen oyunu sergileyemedi. Sonuçta derbi maçları önemli. E, iki rakip açısından da e, puan kaybı üzücü oluyor. Büyük bir kayıp oluyor. E, Şenol Hoca'yla umuyorum Beşiktaş e, toparlayacağını düşünüyorum ben. Çünkü böyle gitmez. Beşiktaş gibi kaliteli oyuncular, e, iyi bir takım bence böyle kötü oynamamalı. E, sonuç olarak Galatasaray'ımızı tebrik ediyorum. Bence haklı bir galibiyet aldı. E, ivmesi devam ediyor. Son üç maçtaki e, oyunuyla üstüne koyarak haftaya Başakşehir maçında e, görüşmek dileğiyle. Kanalımızı e, abone olmayı ve yorumlarımızı beğenmeyi unutmayınız. Teşekkürler, saygılar, sevgiler.